ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Sizler de hoş geldiniz kardeşim. Arkadaşlar videolarımızı beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Like atan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Evet, Cante, Kale Seramik ve Borsa İstanbul seri videolarımız devam ediyor arkadaşlar. Öncelikle Borsa İstanbul'la başlayalım. Pazartesi ve Salı günü arkadaşlar yukarı güzel bir ivme yakalamışken çarşamba e, ve faiz kararı günü olan perşembe günü kafası karışık olabilir demiştim. Dün <clears throat> bu e, yükseliş trendinin böyle hacı yatmaz gibi dimdik gitmeyeceğini, e, bir miktar kar satışları olabileceğini söylemiştim bugün ama beklentimden daha fazla aşağı çekildi. Gerçek bir keriz silkeleme yapıldı bugün arkadaşlar. İki gün bilinçli olarak yukarı doğru sürdüler ve gerçekten keriz silkeleme yaparak aşağı doğru geri döktüler herkesi. Şimdi yarın faiz kararı açıklama günü arkadaşlar. Saat ikide açıklanacak. Saat ikiye doğru ufak ufak yukarı hareketlenmeler belki olabilir diye düşünüyorum. Çünkü biz şu anda yedi bin dört yüz seviyesine dayandık aşağıda. Psikolojik, en güçlü psikolojik desteğimiz burası. Erken haber alan şirketler varsa zaten kendini belli eder arkadaşlar. Yavaştan yavaştan yukarıya doğru şirketler fiyatlamaya başlar. Çünkü bazı şirketler erken haber alabiliyor. Kendini belli eder. iki buçuk baz puanla uzmanların söylediği beş baz puan arasında bir artış olursa arkadaşlar bunu yukarı doğru pozitif olarak fiyatlayacaktır Borsa İstanbul ve yönünü tekrar yukarı dönecektir. Yani yarın ve öbürsü gün cuma günü de bunun bir miktar etkisini görerek dünkü seviyemizi yeniden yakalayabiliriz diye umuyorum. Yani sekiz bin civarına tekrardan yükselebiliriz diye. En azından sat sinyalini yeniden kırarsak psikolojik olarak biraz da kendimizi iyi hissederiz. Faiz kararı cılız kalırsa arkadaşlar sekiz bin kırk altı civarını yeniden yakalayabilme şansımız var arkadaşlar. Pazartesi günde kafalarda belirsizlik kalmayacağı için yine bir miktar yukarıya doğru sürebilir. Yani sekiz bin dört yüze hala gidebilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Cante'ye gelelim arkadaşlar. Evet, Cante bugün diğer kağıtlara nispeten daha az düşüş gösterdi. Diğer kağıtlar gerçekten çakıldı. Cante'de de arkadaşlar bizim psikolojik destek noktamızdayız. Daha önce birçok kez konuştuk bu destek noktası üzerinde. Şöyle destek noktalarını tek tek bir görelim arkadaşlar.
Birçok kez burayı test etmiştik zaten arkadaşlar. Şöyle bakıldığında bir, iki, üç, dört, beş kez test ettik burayı diye söylemiştik. Bugün altıncı kez psikolojik destek yani on yedi kırk sekiz seviyesine gelmiş. İğneyi vurup biraz geri çekilme yapmış arkadaşlar. Ee, buraya ne zaman çarpsa ya da iğne vursa buradan güçlü bir yükseliş yaptı her zaman. Ümit ediyorum yarın yine e, ufak ufak yukarı doğru sürer. Faiz kararının açıklanmasıyla beraber yukarıya yürür ve cuma günü de bunun bir miktar etkisiyle arkadaşlar yine on dokuz yirmi yedi seviyesini yukarıya test eder. Yani şu kanalın içerisinde olmak önemli benim için. Yani Perşembe günü faiz kararı cılız kalırsa yukarıya yön alacaktır Borsa İstanbul. E, Cuma günü de bir miktar daha onun etkisi devam eder. Belirsizlik kafalardan geçtiği için bir miktar daha etkisi devam ederse biz yine yani on dokuz yirmi yediyi test edebiliriz diye düşünüyorum. Şu anda aşağıda on yedi kırk sekiz en güçlü destek noktasındayız. Buradan yukarı destek alıp sıçramamız lazım arkadaşlar. Bu arada şuradaki saçma sapan olan gap boşluğunu da doldurmuş oldu Cante. Dediğim gibi beklentim arkadaşlar e, faiz kararının cılız kalması, Borsa İstanbul'un yeniden yukarı yön alması yönünde. E, pazartesi günü de bunun etkisi devam edebilir yani. Şu yeşil kanalın içerisinde olabiliriz önümüzdeki hafta diye düşünüyorum. Şimdi bir de Kale Seramik'e bakalım. Çünkü Kale Seramik gerçekten neredeyse taban yaptı arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Kale Seramik gerçekten bugün çok fena çakıldı diyebilirim arkadaşlar. Şöyle baktığımızda yüzde dokuz nokta kırk yedilik bir düşüş yapmış. Yani neredeyse yüzde on taban yemiş gibi olduk arkadaşlar. Son fiyatı yetmiş bir lira yirmi kuruşa kadar çekilmiş. Ee, benim de kar ve zarar oranım iki yüz yetmiş üç liraya kadar geriledi arkadaşlar. Daha önce biliyorsunuz kar zarar oranım üç yüz elli yedi liraya kadar inmişti. Oradan geri döndü. sekiz yüz yirmi altı liraya çıktı pazartesi ve salı günde bin üç yüz on altı liraya çıkmıştı. Çarşamba günü bize tam bir anlamıyla keri silkelemeyi çektiler arkadaşlar ve benim kar zarar oranım da iki yüz yetmiş üç liraya kadar düştü. Yani bin üç yüz on altı liradan iki yüz yetmiş üç liraya düştü. Hala psikolojik olarak ekranda yeşil e, karlılık gördüğüm için psikolojik olarak ben biraz daha iyiyim açıkçası. Şimdi e, tabloya bir göz atalım. Yani bu kadar çok aşırı düşeceğini gerçekten beklemiyordum arkadaşlar. En azından sat sinyaline kadar hani orayı kırmayalım diye e, söylemiştim dünkü videoda. Hemen şimdi bir e, şeyimize bakalım arkadaşlar, grafimize.
Evet, şöyle baktığımızda arkadaşlar e, grafimizde şurada arkadaşlar yetmiş üç yetmiş e, al sinyalini kırıp sat sinyaline döndüğü yer arkadaşlar. Yani benim için psikolojik e, seviye burasıydı. Buranın da altına kırdı. Daha önce e, destek aldığımız destek noktası seviyesinde şu anda bakın hemen o seviyeye gelmiş. Yani yetmiş bir yirmilere yeniden gelmiş. Dediğim gibi yarın artık bundan sonra e, kafası karışık yatayda bir e, gün olacak saat ikiye kadar. Merkez Bankası faiz kararı cılız kalırsa iki buçuk puan ya da beş puan Borsa İstanbul'da yukarı doğru hareket alacaktır arkadaşlar. Hatta şöyle biraz e, zıplama şeklinde sert bir yükseliş de yapabilir arkadaşlar hareket. E, faiz kararı cılız kalırsa. <clears throat> Benim burada arkadaşlar psikolojik seviyem seksen lira. Yani yarın pozitif algılarla faiz kararını yukarı doğru sürerse muhtemelen kafalarda soru işareti olmadığı için bu faiz kararıyla ilgili Cuma günü de bunun pozitifliği bir miktar daha devam edebilir. Ve seksen lira benim psikolojik seviyem, bunun üzerine atabilirsek Cuma günü, Perşembe ve Cuma günü ben okeyim. Pazartesi gününe de yani artık yukarıdaki seksen beş elli beş seviyesine gözümüzü dikebiliriz. Eğer seksenin üzerine atabilirsek Perşembe ve Cuma günü. Dediğim gibi yarın her şey faiz kararı saatine bağlı arkadaşlar. Saat ikiyi sabırla bekleyeceğiz. Hep birlikte bakacağız ne olacak. E, beni buraya kadar dinleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın kardeşim.